Evde canımızın sıkıldığı illaki olmuştur. Bilgisayar ya da televizyon karşısında vakit geçirmek yerine birkaç küçük deneyle eğlenmeniz ve öğrenmeniz mümkün. Bu deneyler belki basit ve bilindik ama bazılarınızın işine yarayacak. Hadi gelin boş zamanlarınızda yapabileceğiniz birkaç küçük deneye göz atalım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu oldukça keyifli bir deney. Evde canınız sıkıldığında yapabilirsiniz ve basit malzemelerden oluşuyor. Yaklaşık bir milimetre bakır tel, güçlü bir pil ve neodyum mıknatıs işinizi görecektir. Mıknatısları pillerin iki ucuna koyun. Ardından pili ister bakır tel içerisinden geçirin, ister iki bakır teli birleştirip ortasından götürün. İnternette bu deneyi yapan insanlar kendilerine oldukça tuhaf tren yolları inşa etmiş. Kendi hızlı treninizi ve demir yolunuzu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Bu numarayı duymuşsunuzdur. Balonu yanan bir mumun üzerine tuttuğunuzda patlamaz. Bu numarayı evdeki küçük kardeşinize, kuzeninize, çocuğunuza yaparak onu hem etkileyebilir hem de hayranlıkla sizi izlemesini sağlayabilirsiniz. Bu deney için ihtiyacınız olan şeyler iki adet balon, bir mum, bir kibrit ve biraz da su. Patlayan balondan önce içi hava dolu olan balonu mumun üzerine götürün ve balon patlasın. Bu karşınızdaki izleyicinin dikkatini çekmek için. Ardından içi su ile dolu olan balonu mumun üzerine yavaşça götürün. Balonun içindeki su mum tarafından dışarı verilen sıcaklığı emecektir. Bu sebeple de balon yanmaz ve patlamaz. Basit bir numarayla karşınızdaki küçük bir çocuğu şaşırtmanız mümkün. Bu mini deney için dört adet içi su dolu bardağa ihtiyacınız var. Ayrıca birkaç lahana yaprağı ve biraz da gıda boyası bulmalısınız. dört bardağı yan yana koyun. Her birinin içine farklı renklerdeki gıda boyalarından biraz ekleyin. Bardakların içerisine lahana yapraklarını yerleştirin. Bunlara bir gece boyunca dokunmayın. Sabah kalktığınızda yaprakların renginin değiştiğini görebileceksiniz. Lahana yaprakları suyu emerken suyun rengini de alır. Buna kılcal etki denmektedir. Su bitkinin en küçük damarlarına kadar girdiğinde lahana yaprakları gıda boyasının rengini almaktadır. Bir kibrit yakın ve onu duvardan biraz uzakta tutun. Kibriti tutarken duvara doğru fenerle ışık yakın ve gölgesine bakın. Sadece elinizin ve kibritin gölgesi duvarda görünecektir. Alev görünmez. Çünkü ateş gölge üretmez. Fiziksel maddelerin yaptığı gibi ışığın kendi içinden geçmesini engellemez. Bildiğiniz gibi ateş soyuttur ve ışığı geçirir.
Bu deney için ihtiyacınız olan şeyler iki adet bardak, iki adet yumurta ve biraz da tuz. Bir bardağın içine su doldurun ve içine bir adet de yumurta yerleştirin. Eğer yumurta bozuk değilse bardağın dibine batar. Ardından ikinci bardağa sıcak su doldurup içine beş yemek kaşığı tuz atın ve karıştırın. Daha sonra ikinci yumurtayı bardağa koyun, yumurta suyun dibine batmak yerine suyun üstünde kalacaktır. Bu deneyde hem suyu hem de yumurtayı oluşturan moleküllerin yoğunluğunu kullandık. Bir yumurtanın ortalama olarak yoğunluğu saf sudan daha fazladır. Bu yüzden suyun dibine batar. Tuzun yoğunluğu ise yumurtanın yoğunluğundan daha yüksek olduğu için ikinci bardaktaki yumurta dibe düşmez. Bu güzel deney için ihtiyacınız olan az bir malzeme var. Bir adet polietilen torba, biraz su, birkaç sıradan kalem. Polietilen torbanın yarısına kadar su doldurun. Ardından elinizdeki kalemleri torbanın suyla dolu kısmından batırın ve torbanın diğer tarafından çıkarın. İşte bu kadar. Nasıl oluyor diye merak edenler için de şöyle açıklayalım. Polietilen parçalara ayrılınca molekülleri birbirine daha yakın hareket etmeye başlar. Yani siz kalemle deldiğinizde polietilen kalemin girdiği yerde sıkışacaktır. Fakat boş torbayı ilk başta kalemle delip üzerine su dökerseniz aynı sonucu alamazsınız ve su buradan sızar gider. Sizce gökyüzüne baktığımızda neden gökyüzünü mavi görürüz? İşte bu deneyde gökyüzünün neden mavi olduğunu test edeceğiz. Bunun için gerekli olan şeyler temiz bir bardak, sabun, beyaz ışıklı el feneri ve su. Bardağınızı suyla doldurun. Bulanık bir görünüm elde etmek için biraz sabun eritip karıştırın. Karanlık bir odada el fenerinizi bardağınızda tuttuğunuzda mavi rengi göreceksiniz. Burada el feneri güneşten gelen ışığı temsil etmekte. Aslında yansıyan beyaz ışık gökkuşağının bütün renklerinin karışımıdır. Küçük partiküller içeren süspansiyondan beyaz ışık geçirildiğinde diğer renklere göre en çok yayılan ışık mavi ışık olur. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.